Normal doğum dediğimiz şey vajinal doğum yani kastetti. Biz normal doğum ya da anormal doğum demiyoruz. Gerekirse sezaryen de çok normal olabilir. Vajinal doğumda genellikle ilk doğumlarda bir istenmeyen yırtılma durumu söz konusu oluyor ve bu yırtılmayı önlemek için biz o yırtılacak olan yeri tahmin edip oraya biz bir kesi yapıp sonra da onu dikme gibi bir şey yapıyoruz. İlla öyle bir şey olacak diye bir kural yok ama Allah nasip ederse hani görüşürsek doğum sırasında o biraz sabretmesi zor bir dönem. Gebeliğin özellikle 9 aydır bekliyorsun ve doğum artık yeter, çıksın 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 çıksın. Çok böyle baskıyla ve aşkla şevkle kadın ıkınırken yırtılma gerçekten özellikle ilk doğumlarda bazen kaçınılmaz oluyor. O yüzden de illa bir kesi ve dikiş yapıyoruz ama diyorum yine de şart değil. Yeterince sabırlıysak o taçlanma dediğimiz bebeğin vajina çıkışında beklemesi de sabır gösterirsek bizim çiziksiz diye tarif ettiğimiz doğum şekli de olabiliyor. İlla dikiş şart değil yani.